Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annecik oynayacağız. Siz oyuncaklarla oynayın kızım. Bak kardeşinin oyuncaklarını yap. Evet. Hadi bakalım oldu şu. Sen de oyna. Gel bakalım. Hayır hayır oraya yönelme. Bak bak senin oyuncakların burada. Bak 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 gıdı gıdı gıdık. Hemen biz de oyun ay, oynamaya başlayalım diyordum ya. Yemek yapmaya başlayalım. Aldık bunu. Bıçağımızı alalım. Aldık. Şimdi bundan, bundan ve bundan bir yemek yapmayı planlıyorum. Türlü bir yemek olacak. Arkadaşlar büyük tavamda yapacağım. Hemen başlayalım o zaman havuçla kesmeye. Evet, şimdi bunu koyacağız. Vup vup. Şimdi patlatalım. Oluşu. İyi oldu mu? Yıldızı mı? Kızım o ona geliyor. Onu verir misin kardeşine? Hadi bakalım sen bari bebeklerini oyna. Bak bir, bir papit. Arkadaşlar. Bu arada papit oynama videoları da gelecek. Şimdi sıra mısırda. Şimdi mısırı da koyalım. Evet, çok güzel bir yemek olacak. Hemen devam edelim o zaman. Arkadaşlar kendi isteğiyle ağzına soktu. Hadi bakalım. Hemen hocam. Ocağımızı koy. Pişt, pişt. Ay veremem. Al azıcık. Al ah, havuç ye. Oğlum bak havuç yem, havuç. Beb. Evet. Evet. Bunu nereye? Kaşık. Kaşık almamış mıyım ben? Ay.
Evet arkadaşlar, bunlar karıştı. Yani böyle annem bize böyle bir şey var. Bununla karıştırıyor. Ucunda böyle kocaman kepçe kepçe. Ben çocuklarını kullanacağım. Evet oldu. Çocuklarım da kendi kendine eğleniyorlar. Kızım gel buraya bakalım. Gel gel. Neredesin? Hadi bakalım. Git oyuncaklarını oyna, kardeşini ezeceksin.
Anne, kardeş.
Hadi bakalım bırak. O havucuyla oynasın. Çocuk oyuncak oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Da şimdi bekleyeceğiz. Tıkır. Dın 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 dın. Ah oldu arkadaşlar. Hemen tabakları alalım. Çok
Ben bu odadan nasıl çıkacağım?
çatal. Evet.
Ben nereye karsın? Ben bu odadan nasıl çıkacağım? Artık sen bu odadan çıkmayacaksın. Hemen beşten hemen nasıl gelecek? Sen Rapunzel saçlarına.
Biraz. Evet. Hepsi. Ay düştü. Tatlı olarak da pasta alayım. Pasta tabaklarımızı aldım. Evet arkadaşlar hemen hazırladım. Ne yapalım? Ne yiyeceğiz? Yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Ay vallahi çok doldu. Suluklar da artık şöyle taşırız. Çocuklar gelin, yemek hazır.
Bir saniye anne.
Ne kadar dağınık ortalık. Hatta çocuklar azıcık soğusun, çok sıcak. Ben de şu mutfağı falan toparlarım. Ay, ay.
Anne, Ayşe benim oyunuma giriyor.
Gel oğlum gel. Bak papit, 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 papit. Ziola iu, ziola hiu, ziola hiu.
Anne hala giriyor.
Oğlum, beni niye dinlemiyorsun sen? Ha? Ay bunları kaldırın, bunlar şimdi geliyor bak. <laughs> Gel buraya. Evet, bunlar burada kalsınlar. Ben de ortalığı toplayayım bu arada. Hadi oğlum. Ya Allah'ım abla niye de? Ay bekle. Bak güzel bir şey geldi. Ay al. Al bakalım al. Al koskocaman oyuncak ev. Al. Bak Elsa'nın evi koskocaman. Bak. Bak. Al. Ay çok yoruldum vallahi seninle ilgilenmekten. Evet. Eşyaları topladık arkadaşlar. Ay kapak düşmüş. Şöyle koyduk. Evet. Ev yerde bir etmeye çalışıyor şu anda arkadaş. Ama edemez. Evet. Ben de ortalığı toparlayayım. Oğlum sen bunlarla mı oynayacaksın? Alın. Tamam. Ev toparlandı. Çok güzel. Ben şimdi azıcık bilgisayar. Kızım hadi gelin bakalım. Yemek vakti. Oğlum ne yapıyorsun sabahtan beri? Hadi bakalım bırak. Gel hadi gidiyoruz kızım gel.
Oyuncaklarımı topluyorum anne.
Hayır anne, kızım orada kalsın, sen yine oynayacaksın. Hadi bakalım. Gel. Gel. Yemek yiyeceğiz. Olur. Olur. Kızım sen de sulukları getir.
Tamam.
Şöyle koyalım yemeği. Ay bak bak. Yemeği gördü ya tabak. Gitme gitme.
Dedim.
Pastaları en son, tamam mı? Koy şuraya kızım.
Tamam.
İkinize de pasta en son. Şuradan pastaları alayım da. Şöyle kalsınlar. Şimdi kızım şu sulukları şöyle al.
Hangisi benim?
Aa! Özür dilerim. Arkadaş neyse hemen devam edelim. Hemen.
Hangisi benim anneciğim?
Bu kızım. Pembe tabak hangisiyse o senindir. Hı. Tamam mı? Gel. Al. Senin için. Bu benim. Oğluşumdur. Çocuk. Oğluşum bak bu da senin. Bu bıçak boş ver pastayı sonra keseriz arkadaşlar hemen. Aa! Aa, sen gel. Sen suluğunu al. Gel. Evet. Aa. Evet arkadaşlar yemeğimize başlayalım. Ben de şuradan alayım. Ne oldu kızım? Düştü. Ay oğluşum bize bakıyor biz yerken ya ben bu sana yemeği yiyor mu? Hmm, yum, yum. Ay arkadaşlar. Ay ben yiyorum. Ay. Aferin benim oğluşuma, sana bu kadar yeter. Hadi kızım sen de artık pastanı yiyebilirsin. Bekle keseyim.
Benimki vanilya sana.
Tamam kızım alabilirsin sen. Vanilyalı çikolata. Ay vanilyalı ya. Dur ben keseyim. Al pastadan sana bir dilim ayırdım kızım. Şimdi kendim. Ben de kendi
Kardeşim sonra uyuyacak.
kardeşine küçük küçük vereceğim. Arkadaşlar Asil kaç aylık biliyorsanız, yani boyundan posundan bakın biliyorsanız yorumlara yazın.
on iki ayına yaklaştı diyorum sadece. on ikinci ayında bir yaşına girmiş oluyor.
Evet arkadaşlar.
Muşlar bebekler yani. Evet, hadi bu kadar yeter. Çocuklar siz bırakın her şeyi. Kızım bu kadar yeter. Çok fazla abur cubur yemek zararlıdır. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, siz de çok fazla abur cubur yemeyin, yoksa dişleriniz çürür ve kendinizi hasta olup kötü hissedersiniz.
Evet. Evet, hadi bakalım. Mesela arkadaşlar bir kere benim dişim çürümüştü küçükken. Çünkü çok fazla abur cubur yedim. Hadi bakalım ben topluyorum buraları. Sen de git Asil, Asil.
Elimi konuşmuşsun ama.
Oyuncaklarını istiyor. Bekle kızım, bekle. Oyuncaklarını istiyor. Aa bak suyunla da oyna oğlum. Seni durdurabilecek ne varsa verdim. Hadi bakalım kızım. Yavaş. Hadi bakalım.
Ay düştü.
Nereye geliyorsun? Aa! Arkadaşlar bu buraya geliyor. Kızım gelip kardeşinle birazcık ilgilenir misin? Böyle güldür. Gel yanına güldür. Hadi. Evet oldu. Kızım senin ödevin var mı? Kızım senin ödevin var mı?
Var.
Getir kitabını.
Tam getiriyorum.
İstediğin bir herhangi bir kitabını getir.
Öğretmenim dramatik ders vermişti. Hep bu dramatik ders.
Ay vallahi geliyor. Getir hadi boyama kalemlerini de kızım.
Tamam. Aa.
Bakalım hangi sayfayı yaptırabilirim.
Burada yok.
Ne? Oğlum dur ama ablana bir şey yaptırmaya çalışıyoruz değil mi? Bu ne?
Aa bak birisinin elinde pasta varmış. Onu bulman lazım. Dur ben sana yardım edeyim. Bak. Hangisinin elinde pasta var mesela? Dikkatli bak bak. iyi bak. Ben buldum.
Bakıyorum. Neyim?
Ben buldum.
Pasta.
Hayır o değil. Ben buldum.
Pasta.
Evet. Onu şimdi daire içine al. İstediğim kalemi alıp. Pembenin ucu yok ama. Dur ben sana seçeyim bir tane.
Pembe istiyorum.
Ama pembenin ucu yok.
Uç açarım.
Evet buldum.
O zaman, o zaman morun da ucu yok. O zaman
Sarı.
o zaman mavi.
Hadi bakalım.
Evet. Şimdi onu sadece
İçine. Ama bak bekle sen alamıyorsun yanlış taraf. Tut, tut ucundan. Oo. Tamam. Aferin kızım ödevim bitti. Kardeşini tut kızım.
ben koyarım.
Parmağım sıkıştı. Bekle bekle bekle.
Parmağım.
Hayır hayır şaka yaptım. Şöyle tuttu ben parmağımı sıkıştım sandım böyle oldu ya parmağım. Bak sen hiç akıllanmayacaksın değil mi? Kızım papit alma bak. Şimdi ona gelecek. Kızım hadi al bunları da. Artık arkadaşlara veda edelim gel.
Evet.
Al bunu da götür arkadaşlara veda edelim. Evet sen kucağa alınmak istiyorsun anlaşıldı. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bye.
Hadi kapatalım.